Biz geldik. Allah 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 Allah.
Bu ne Tuna?
<laughs> Ne olacak hayatım, bisiklet?
Nereden çıktı bu?
Sahiden nereden çıktı bu?
Babam aldı.
Vay be. Bisiklet alacağım derken yalan söylüyorsun sanmıştım.
Ya Tuna niye böyle bir şey yaptın?
Ne yapayım hayatım yani şimdi almasaydım Orçun'a yalancı çıkacaktım.
Kaç vitesi var bunun?
Ne gerek vardı Tuna böyle bir şeye?
Ne gerek var, olur mu Gönül? Bak çocuklar ne güzel oynayacaklar işte beraber.
Binelim bakalım.
Hayır hayır, ilk önce ben bineceğim.
Niye sen biniyormuşsun?
Çünkü bu benim babam aldı.
Burası da benim annemin evi.
O zaman sen de kendi babanın aldığı bisiklete bin.
O zaman sen de kendi annenin evinde bin.
İlk ben bineceğim.
Hayır, ben bineceğim.
Ben bineceğim.
Ben bineceğim.
Ben bineceğim.
Ay şey yapmayın çocuklar, durun. Bak gördün mü başımıza ne işler açtın Tuna?
Haklısın Gönül, haklısın. Bundan sonra ne alırsak iki tane almamız lazım.
Dur oğlum. Ay canım benim Merveciğim.
Çocuklar tamam sırayla.
Dur sırayla binin, sırayla binin.
Dur bir dakika, bir dakika. Şimdi en iyisi ben bineyim.
Sırayla binin.
Bir dakika. Bir dakika ben atayım. Şimdi önce ben atayım sonra sırayla. Sen buraya otur, sen de arkama alın Gönül, ne yapayım? Sen de gel bari. <laughs> Hoppa! Allah! <laughs> Allah! Gel, gel, gel şöyle. Hadi bakalım gel.
Yeter artık, sıra bende. İn.
Ya inmeyeceğim.
Ya sıra bende.
Tamam bir dakika, bir dakika yapma çocuklar, bir dakika sırayı. Ya çocuklar.
Sıra bende, sıra bende.
Aa, yeter artık. Kafam şişti ya.
Yani Tuna,
Sen merak etme Gönül. Benim bulduğum bu çözümle artık hiçbir sorun kalmayacak.
senin bulduğun çözümler yeni sorunlar doğuruyor Tuna ama neyse.
Çocuklar gelin bakayım buraya. İkinize güzel bir haberim var.
İkimize sadece tek güzel haber.
Ben bu haberi Merve ile paylaşmak istemiyorum. Ben ayrı bir haber istiyorum.
Orçuncum, Orçuncum.
Çocuklar bakın, bundan sonra ne alırsam iki tane alacağım.
Nasıl yani?
Yani bak şöyle Merveciğim, yani mesela sen bir şey istedin, sana aldığım şeyin aynısından Orçun'a alacağım. Orçun bir şey istedi, Orçun'a aldığım şeyin aynısından da sana alacağım. Nasıl? Mutlu oldunuz mu?
Peki ben tabanca istiyorum. Merve'ye de aynısından alacağım.
Ben de oyuncak bebek istiyorum. Aynısından Orçun'a alırım.
Ben kız mıyım ya? Ben oyuncak bebekle oynamam.
Ben yeni etek istiyorum. Aynısından Orçun'a da alırım. Mini. Aynen böyle.
Ya ben kız değilim. Etek giymem.
Giyeceksin.
Giymeyeceğim.
Giyeceksin.
Ya giymeyeceğim.
Giyeceksin.
Giymeyeceğim.
Giyeceksin.
Giymeyeceğim.
Giyeceksin.
Of Tuna, gördün mü muhteşem çözümünü ha?
Giymeyeceğim.
Hayır, ikimiz de dal Merve. Ya sen gideceksin ya ben.
Sen git o zaman.
Hadi bakalım çocuklar, ellerinizi yıkayın, yemek yiyeceğiz.
Yemekte ne var?
Ah, güveçte kuru fasulye. Kendi ellerimle tarif ettim Hatice'ye.
Uf, kuru fasulye yemek bayılırım.
Nefret ederim kuru fasulyeden.
O zaman aç kal.
Merveciğim, niye öyle söylüyorsun? Bir dene bakalım, belki seversin kuru fasulyeyi ha?
Hayır.
Tuna, sen de bir şey söylesene Merve'ye.
Olur. Merveciğim ne söyleyeyim yavrum sana, dışarıdan ne yersin?
Köfte.
Tuna, dışarıdan bir şey söyle derken herhalde yemek söyle demedim yani.
Ben köfte istiyorum.
Ben de köfte istiyorum.
Yani sen kuru fasulye yiyecektin.
Olmaz, Merve köfte yiyor, ben de köfte yiyeceğim.
E bayılırım dedin az önce kuru fasulyeye.
Ama siz demediniz mi? Merve'ye ne alınırsa bana da aynı şey alınmayacak mıydı? Merve köfte istiyor, ben de köfte istiyorum. Aynı şey olması lazım.
Nefret ederim spor kanalından. Çizgi film açar mısın?
Hayır, spor kanalı.
Çizgi film.
Hayır, ikisini de açmıyoruz artık, yatma vakti geç oldu. Hadi bakalım, dişlerinizi fırçalayın yatağa. Hadi çocuklar.
Ne seyretmek istiyorsanız artık rüyanızı seyredersiniz. Sen rüyanda spor kanalı gör, sen de çizgi film. Tamam mı fıstık? Hadi bakalım. <laughs>
Hadi.
Çok komiksin baba.
Aman ne komik.
Hadi bakalım, güzelce dişlerinizi fırçalayın yatağa. Tamam mı?
Anne, beni sen yatırır mısın?
Beni de sen yatırır mısın baba?
Hadi bakalım, önce dişlerinizi fırçalayın, sonra yatıracağız biz. Hadi bakalım, hadi.
Bu ev ikimize de Merve. Ya sen gideceksin ya ben.
Gitmezsem ne olur?
Görürsün.
Nerede göreceğim, rüyamda?
Hadi bakalım, oyalanmayın, hadi yukarı yatmaya. Dişlerinizi fırçalayın güzel güzel, hadi.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.